Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Esrarengiz Kasaba'dan Dipper'ı yapacağız. Ne duruyoruz? Hadi figürümüzü yapmaya başlayalım. Öncelikle Esrarengiz Kasaba'nın bir kitabını okuyoruz. Belki de iki. Sonra da Dipper'ın farklı açılardan resimlerini çiziyoruz. Masamızı ayarlıyoruz. Çizimimiz üzerinden ölçümler yapıyoruz. Elimize bakır telimizi alıyoruz. Ve bunu eğip, büküp sağlamlaştırıyoruz. Bacaklarının şeklini veriyoruz. Çizimimiz üzerinden kontrol ediyoruz. Elimize alüminyum folyomuzu alıyoruz. Dipper'ın başının kabaca şeklini veriyoruz. Ve bunu alttan delip telimizi buraya sokuyoruz. Tekrar folyoyla Dipper'ın gövdesini oluşturuyoruz. İşte böyle bir şey oldu. Çalışma kaidemize iskeletimizi koyup polimer kille kaplıyoruz ve Dipper'ı fırına gönderiyoruz. Dipper ilk fırından geldi. Başını oluşturmak için kafasının üzerine parçalar koyuyoruz. Ve bunları iyice yapıştırıyoruz. Şapkasının sınırlarını çiziyoruz. Yan tarafındaki saçları oluşturup fazlalıkları kesiyoruz. Ve kesim izlerini kaybediyoruz. Bu da diğer taraftaki saçı. Şimdi de Dipper'ın kulağını oluşturmaya başladık. Sınırlarını çizdikten sonra fazla parçaları kesiyoruz. Kulağın ucuna parça koyup bunu iyice yapıştırıyoruz. Bu da diğer kulağı. Yan tarafından çıkan saçları koyup iyice yapıştırıyoruz. Bu da diğer tarafı. Gözü için parça koyup şeklini veriyoruz. Bu da diğer gözü.
Bu parçada burnu olacak. İşte oldu. Kaşlarını yapıştırıyoruz. Göz bebeklerini oluşturuyoruz. Gözlerinin yanındaki çizgileri ve ağzını yapıyoruz. Bu parça şapka siperliği olacak. Fazla parçaları kesip son halini oluşturuyoruz. Siperliği yerine koyup şeklini verip iyice yapıştırıyoruz. Elimdeki bu iki parça Dipper'ın önündeki saçları olacak. Şapka siperliğinin altına koyuyoruz ve iyice oturtuyoruz. Şapkanın yanlardaki ve tepesindeki çizgisi. Arka tarafını bıçağımızla kesip fazlalıkları çıkartıyoruz. Bağlantı yerini oluşturuyoruz. Şapkanın tepesini yapıştırıp Dipper'ı tekrar fırına gönderiyoruz. Dipper fırından geldi. Gövdesi için vücudunun üzerine parçalar koyup bunları iyice yapıştırıyoruz. Tişörtünün alt tarafındaki fazla parçaları kesiyoruz ve tişört yakasındaki çizgiyi oluşturuyoruz. Şimdi Dipper'ın ceketini yapmaya başladık. Arka tarafı ve ön tarafı için parçaları koyup iyice yapıştırıyoruz. Bunlar Dipper'ın kolları. Yerlerine koyup birbirine doluyoruz ve iyice yapıştırıyoruz. Tişört kolunu kesip alt tarafı bastırıyoruz. Bu da diğer kolu. Parmakları oluşturup hatları yuvarlaklaştırıyoruz. Ayakları için parçalar koyup bunları yapıştırıyoruz. Çorabının üst tarafını kesiyoruz. Çorap çizgisini oluşturuyoruz. Ayakkabı çorap ayrımı. Ayakkabısının tabanı. Ayakkabı bağcıkları.
Ve ayakkabısının dili. Sol ayağımız hazır. Bu da sağ ayağı. Dipper son kez fırına gidiyor. Dipper son fırından da geldi. Şimdi seni esrarengiz bir şekilde boyayalım. Boyamamıza ten rengiyle başladık. Bu renkte Dipper'ın yüzünü, kollarını ve bacaklarını boyadık. Koyu ten rengiyle Dipper'ın burnunu ve yüzündeki çizgileri boyadık. Boyamamıza beyaz boya ile devam ettik. Bu renkle Dipper'ın şapkasını, gözlerini, çoraplarını ve ayakkabı tabanlarını boyadık. Siyah boyayla Dipper'ın kaşlarını, göz bebeklerini, ağzını, çorabındaki çizgileri ve ayakkabılarını boyadık. Takiben fırçamızı kahverengine batırdık. Bu renkle Dipper'ın saçlarını boyadık. Açık kırmızı ile Dipper'ın tişörtünü boyadık. Sıradaki rengimiz mavi. Bu renkle Dipper'ın şapkasını, siperliğinin üst ve alt tarafını ve amblemini boyadık. Siyahla maviyi karıştırıp lacivert elde ettik. Bu renkte Dipper'ın ceketini boyadık. Tişörtünün kollarını boyamayı unutmuşum. Çaktırmadan hemen boyayayım. Son olarak da gri ile şortunu boyadıktan sonra işte karşınızda Dipper. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yaptığım figürü beğenmişsinizdir. Videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Bakın, Dipper arkadaşlarını arıyor. Yapmamı istediğiniz çizgi film karakterini videoların yorumlarına yazabilirsiniz.
Dipper, şimdilik sadece sen varsın. Sosyal medya adreslerimizden paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Dipper, şapkan gerçekten çok havalı. Kanala da abone olmayı unutmayın. Başka bir figürde görüşmek üzere. Hoşça kalın.